Şey gidelim mi?
Hadi gidelim, baktım buralara. Dün Mert abi.
Eh.
Adam buradan. Bak. Ben bunun üstündeyim abi.
Evet.
Buradayım. Adam şuradan geldi. Şuradan.
Evet.
Beni vuramadı. İndim aşağı. Bunların arkasına geçtim. Mala tuğtepi bir koydum. Öldü. Siktim salakları.
İyi. O mal çok ya. Sen bakma.
Vallahi mal çok ya.
Adam
Ölü ikisi de.
öldü.
Bir daha alması lazım.
3 kişi mi? Diğeri de öldü bende.
Öldüler mi? 1, 2, 3.
3 kişi öldü.
Tamam, 3 ölü.
Tamam.
Tamam. Oo Mert abi yok ettik yalnız.
Vallahi. Oğlum ne vurduk lan öyle?
Mert abi yok ettik yalnız.
Onların kafanı sık.
Of.
Bir kişi mi var? Sen mi sıktın?
Ben. Ananı avradını.
Oo ne lan öyle? Oğlum 75 tane mermi sıktım, boşalttım.
Kral çok korktum. Çok korktum. Ben de aynı şekil. Ben de aynı şekil.
Oğlum adamlar Allah'tan kolsuz molsuz çıktı he. Onların çabuk şeylerini, silahlarını topla, bir çantaya koy, kaçalım.
Vallahi ya. Aynen. Hemen gerekli itemi varsa alıyorum, çıkıyorum kral.
M4A1 varmış.
Of.
İnsanın şu an burada olması lazımdı ya.
Bir tane çok şey kaçırdı.
Vallahi.
Elim mouse'da değildi biliyor musun abi?
Oğlum ben de sen yanından geçiyorsun adam öyle öyle gördüm he. Oğlum buraları almamız lazım ya komple.
Ya ben ilk başta görmedim. Sen yürüyorsun.
Vallahi ben senin uzağındayım biraz ama 60 metre. Şu an yana geliyorum. Adam ha, zombi.
Zombi.
Oy oy.
Şu adam bende baktı mı ya?
Olabilir.
Silahını aldın mı bu adamı sen?
Aldım aldım. Bunun bir şeyi kalmamış. Burada başka önemli bir şey var mı? Ne? Burada bir tane M24 var.
M24'ü aldım ben şeye.
Full artı full.
Başka ne alınacak? Bir şey alınacak. Bir şey var mı bu adamın üzerinde? Gördün mü hiç? Gel gidelim.
Mermi mi düştü?
Aynen gel.
Boş. Ana sokayım ya.
Benim önümden iki tane adam iniyor. Üç tane.
Önünden. 3.
Hayır, gördüm şu an.
Üç tane iniyor o.
Sıkalım mı?
Geliyorum, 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 geliyorum.
Hayır.
Bir taneden bir uzaklaşsınlar abi.
Bir tane söyle.
Tamam.
Nerede? Gördüm önümüzde. Önümüzde ormanda abi. Koşuyor bir tane doğru. Samanlıkta duruyor.
Tamam.
O da ölü.
Öldü.
Evet.
Öldü.
O da ölü.
Samanlıktaki ölü.
Bir kişi daha var herhalde.
Ahıra doğru indi.
Ahıra ben de var geldim.
Ahırın oradaki ağaçlıklarda olabilir.
Tamam.
Evet, oralarda bir yerde.
Nerede?
Silah sesi geldi sanki.
Oğlum adam önümde, adam önümde. Öldü, o da öldü.
Helal. Sen mi sıkıyorsun birden?
Evet öldü, o da öldü.
Tamam helal.
Kaldı mı daha acaba?
3 kişilerdi galiba.
Kaç öldü bir tane?
3 tane öldü.
Tamam güzel.
O AVM'si var bu ibnenin.
Al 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 al. Al git al git al git. Bir tane sana geleyim mi?
Oğlum adamlara bir ambush yaptım. Ananı sikeyim. Hepsini kayda aldım beyler.
PKM'si var.
Çok iyi.
Şeyi var, aldım.
Tamam sen buna bak abi. Bir tane sana geliyorum.
Yok yok. İyiyim ben şu an.
Yo diğer loot nerede? Alınacak loot var mı?
Kanka o,
Güzel bir silah.
tam kanka o taraflara doğru falan git.
Sniper.
O taraflarda loot var. Çok, hemen önünde falan olması lazım. Hafif sol, yani sağ sol yap, oralarda bir yerde olması.
Aha.
Sağda bir yerde.
Evet evet evet. Sendeyim kanka.
Tamam.
Bu adamı alıyorum.
Dikkatli ol abi.
Bunda DMR falan var adamda. Bunda hiçbir güzel bir loot yok ya.
Ya yağmur. Allah'ım ya Rabbim ya.
Diğer adam orada mı? Aldın mı diğer adamı?
Adamı
Yok ben bulamadım onu.
Yok, o açıklıkta olanı buldun mu?
bir dakika.
Bir tane bana göster tarif et kanka.
Gel gel.
Kanka adamlar önümüzde, ötekisi de solda. Mert abi o adam orada.
Tamam tamam.
Ötekisi de bak Doğukan. Heh kanka öyle ilerle.
Kırmızı tam burada bir yerde gördüm sanki.
Oo, bunda SR25 var lan.
Dümdüz önünde.
Tamam buldum.
Çok şey yapmayın abi. O açıkta beklemeyin çok.
Bu SR25'ini gel al. Bu silahları al.
Tamam geliyorum hemen.
İpnelerde iyi loot varmış değil mi?
Aynen aynen.
Aga. Beyler siz benim ateş ettiğimi anladınız mı? Pit diye bir ses aldınız mı oradan?
Ya çok hafif, çok hafif. Ben çok hafif aldım.
Ya abi adamlar beni bir arıyor, görmen lazım. Adamlar beni var ya 3 saattir
Neredeydi abi?
Şurada gel.
aradılar.
Bir şey soracağım. İlk aldığınız loot'un headshot mı atmışım? İlk aldığınız loot'a.
Yok. Arkadan vurmuşsun.
Abi iki tane silah bıraktım oraya.
Hayır hayır. Abi şeyini orada aldınız ya. Samanın orada.
Samanlıkta AVM.
Aynen. Ona HS atmış olmam lazım.
GPS var. GPS'ini aldım adamın.
GPS'ini al abi.
Tamam burası.
Helikopter mi bu? Yok. Ben 5 dakikaya çıkacağım, haberiniz olsun.
Bunda da DMR var. Bir alabil.
Aynen. DMR var evet.
Bir tane senin üzerinde yer yok değil mi?
Aşağı in. Yok hiç yok. Sıfır.
TA VZ'nin yerini alabilirim. Keleş gibi olan. Alayım mı?
Gerek yok ya. Nasıl sıkıyor?
Bir kişiler.
O seni görmüyorsa sık ona.
Ya M24 kötü ya. Bana bir silah versen abi ya.
Gördüm. Kaç yüz metredir orası? 300 var mıdır?
Ormanın içi mi?
Yok dışında.
Ormanın arkasındaki 300-400 falan.
Öldürdüm adamı.
Çok iyi.
Gel bana. Gel silahını al.
Geliyorum, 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 geliyorum. Geldim.
Mermisi ne bunun? Ne şey kullanıyor?
Ya fark etmez, mermisi var bende.
Attım. Tamam. Şarjörünü de attım.